Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Sivas Tren Garı'na geldik biz.
Evet ama
Görüyorsunuz burada bir tane trenimiz var. Şimdi size bunu tanıtacağız. Trenimizin en önü. Gel bakalım Umay, sen de tanıt.
tamam. Bak bak bak.
Burada yukarı çıkabiliyorsun Umay'cığım. Bak burada merdiven gibi.
Evet.
Umay şimdi yukarı çıkacak. Yukarı oturabilirsin anneciğim.
Oturayım ama kırılır diye korkuyorum. Arkadaşlar siz like attığınızda belki siz de buraya gelirsiniz.
<laughs> Hadi çık hadi.
Anne arkadaşlar siz yok siz siz gelmediyseniz geç geldiniz ya, ben geç geldiyseniz ben buraya çıkmıştım ama iki kere çıktım bir de
Tutayım mı seni? Tut bakayım, hadi çık.
herhalde. Dur dur anne.
Bak şurada. Çıkabilirsin.
Dur dur.
Hı. Çık bakalım. Diğer ayağını da koy.
Anne anne.
Bak. Şu, tamam in. Sen <laughs> endişelendin. Tamam in. Olmadı. Benim yardım etmem gerekiyor. Ben de tek elle telefon çektiğim için olmuyor. Şimdi size göstereceğim. Bu ne biliyor musunuz?
Şu merdivene oturayım.
Trenlerin lambaları. Bak burada da bir lamba var.
Evet.
Şurada da bir lamba var. Trenimiz geldiği zaman bu lambalarını yakıyor. Karşıdan trenimiz görünmüş oluyor. Bir de burada acaba kömür, evet kömür depolanan yer mi acaba?
Yok.
Kömürün yandığı yer olabilir.
Anne bu ne?
Çünkü bu eski, bu, bu da e, vallahi bunu bilmiyorum ne bu?
Anne bu ne?
Bakayım şöyle. Diğer trenlerle çarpışmaması için mi acaba? Tam bilmiyorum. Gel şuralarda. Ya evet bak bu kazanmış.
Hı?
İçinde kömürle bu kömürle çalışan bir e, trendi.
Hangisi kazandı?
Evet bak kazan içindeki. Kömürle çalışıyordu bu. Burada gördüğünüz gibi tekerleri boyamışlar kırmızıya, beyaza, siyaha belli olsun diye. T C D D Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları üç bin üç yüz ikiymiş trenin kodu da.
Ve, ve, ve bak arkadaşlar arkadaşlar ve şu reklam
Şurada da bir tane merdiven var. Buradan yukarı çıkılıyor.
göstereyim mi arkadaşlar?
Çıkabilir misin eğer? Burada kapı var. Kapıdan içeri girebiliyoruz.
Buradan içeri girebiliyoruz mu? Anne yap.
Yok açılmıyor. Ben baktım açılmıyor.
Anne şuna bir de anne şuna bak, bir de açık, açık gibi.
İçeriden kilitlemişler. Baktım baktım. Açık değil. Baktım bak.
Anne.
Aa, kilitlemişler.
Ha.
Ama altı görünüyor.
Anne.
Aşağıdan ne görünüyor? Bak burada kazan var bir tane. O kazana içine kömür atıyorlar. Kömürle buharla çalışan bir trendi bu.
Anne arkadaşlar.
Atatürk döneminden kalma.
Ben, ben yapamıyorum küçük olduğum için.
Çıkamıyor musun? Ya çok yüksek zaten çıkamıyorsun. Ben yardım ettim, çıkmıştı Umay orada, fotoğrafını çekmiştik. Yani trenimiz bu. Şöyle uzaktan göstereyim. Çok güzel.
Bakın buradan da ışıklar yanıyor.
Evet akşam oldu mu ışıklar yanıyor. Treni aydınlatıyor.
Çağ sizi kar topu.
Taşlar da evet kar topu gibi ama bana atma Umay, taş, taşları bana atarsan acır her yerine. Bu kar topu değil, bunlar taş. Bak aa telefona değecek Umay, olur mu?
Kar topu.
Hem buraları dağıtma, onları topla. Şimdi görevli gelir bize kızar biliyor musun? Bu taşları niye dağıttınız derler.
Niye?
Dağıtmayalım.
Anne sen de o zaman buraya gel, kartopu savaşı yapalım.
Bak elektrik varmış orada, gel. Heh. Orada elektrik varmış.
Ne?
Bizi uyardılar zaten. Bak şu adamlar bizi uyardı. Orada elektrik var dedi. Elektrikle oynamayın dedi. Umay Hanım annesini hiç dinlemiyor.